Hmm, fasulye de çok güzel olmuş.
Hocam biz yemek yemeyecek miyiz?
Ben size kopya çekmeyin demiştim.
Efendim, bir insan acaba kaç gün aç kalabilir?
Sanırım üç gün.
Güzel. Öyleyse güdük yarın ölür. <laughs>
Ah Mahmut Bey, başka ceza bulamadın mı? Ölecekler açlıktan. Ne olur kopya çektilerse affediverin.
Sen bu işe karışma. Af yok. Onlar suçlarını biliyorlar.
Açlıktan gözüm kararıyor hocam.
Sık dişini oğlum. Açlık iyidir. Fazla kilolarını atarsın.
Suyla karın doyar mı be?
Çok içmeyin, aç karnına ishal olursunuz.
Bu Mahmut Hoca anamızı ağlatacak bizim.
Ne o tulum, yüzünden düşen bin parça?
Çok fenayım, açlıktan seni bile yiyebilirim.
Sen Ben Hafize anayı kandırır bir şeyler bulurum şimdi.
Lan don don, kısın şunun sesini. Oğlum kikirik, müzik ruhun gıdasıdır, dinle de karnın doysun.
Ben içerim, bana getir, dudakların mühür.
Ne yiyorsun Şaban?
Cevizli sucuk leblebi. Pek de güzelmiş canım. Babam göndermiş.
Biraz versene lan.
Olmaz, avucunu yala.
Görürsün sen.
Al, bir tencere pilav, hepiniz afiyetle yiyin.
Sen anaların bir tanesisin, ver bir yanak bakayım.
Ee, hadi akşam akşam abdestimi bozma benim.
Hayrola Ferit? Ben size akşamları yemek yemeyin demedim mi? Midenize yazık oğlum. Bu saatte yemek yenir mi hiç? Ver o tencereyi bana bakayım.
Ferit! Ferit kalk!
Hmm.
Hadi be! Ferit!
Uyudu mu?
Ha uyudu. Görsün o inek. Bak ne oyun edeceğiz şimdi ona. Hadi.
Siz uyumadınız mı?
Açlıktan kıvranıyoruz.
İneğin leblebilerini araklamadan uyuyamayız.
Araklayın, araklayın. Uyuyor değil mi? İşkembesinde olurdu zıbardı inek.
Hadi benim yavrum. Çiş.
Hadi benim yavrum. Hadi benim buzağım.
Hadi benim ineğim.
Benim. Hadi benim yavrum.
Bu, al ye. İneğin malı deniz, yemeyen domuz.
Oh, amma da tazeymiş, gözlerim açıldı. Al sen de ye.
Hadi ineğim.
Tamamdır.
Hop dedik.
Biraz da bize ver be oğlum.
İyi be, dükkan mı açtık burada? Az ye de kendine bir macun al.
Aman, bozulma be! Yemedik ya macununu al. Haydi oğlum, bir saattir musluk başındasın. Tıraş oluyoruz. Tıraş hafta sonu olunur. Hey çocuklar, gelene bakın! Ne gülüyorsunuz lan sabah sabah, zaten afyonun patlamamış.
Çok güzelsin hayatım. Dudaklarını neyle boyuyorsun ha?
Ne dudağı lan?
Ulan sen aynaya baksana, hıyarası!
Vay anasını! Hangi orospu çocuğu yaptı lan bunu?
Günaydın Şabancığım.
Günaydın.
Kalksana be, kahvaltı saati geldi.
Canım istemiyor. Hastayım galiba. Bir kırgınlık hissediyorum.
Ya.
Ateşim var.
Ya hasta olmuş, ateşi varmış ineğin.
Dur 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 bakayım, dur bakayım. Üf, üf, vah vah vah! Dur aç aç. Üf, uhu, amma terlemişsin. Yatağa sırılsıklam etmişsin.
Açma yorganı lan, üşüyor.
Şş, Mahmut Hoca geliyor.
Ne o, bu saat oldu hala inmediniz kahvaltıya. Maşallah küçük bey hala yatıyorlar.
Hocam kalkamıyor.
Neden?
Gece şey olmuş da.
Ya ne var bunda bu kadar büyütecek? İlk defa mı oluyor?
İlk defa oluyor efendim. Altıma kaçırmışım da.
Ne, bu yaşta çişini mi yaptın?
Evet.
Yavaş ye oğlum, boğulacaksın.
Boğulmam. Akşamki aşın acısını çıkarıyor hocam. <laughs>
Doğru. Ama siz bu kafayla giderseniz daha çok aç kalırsınız.
Siz de çok sertsiniz ama hocam.
Öyle miyim?
Hem de nasıl?
Hocam, kızmazsanız bir şey soracağım.
Sor bakalım.
Siz neden geceleri okulda kalıyorsunuz hocam?
İşinize gelmiyor değil mi?
Hmm, pek gelmiyor.
Sizin eviniz yok mu hocam?
Yok.
Affedersiniz hocam, evli falan da değil misiniz?
Değilim. Ne evlenmeye ne de çoluk çocuk sahibi olmaya fırsat bulamadım.
Neden efendim?
Bütün ömrümü siz ve sizin gibileri adam edebilmek için harcadım da ondan. Üstelik iyi mi yaptım, kötü mü yaptım ben bile bilmiyorum. Hadi afiyet.